Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bomba gibi montajla karşınızdayız. Montajını yapmış olduğumuz araç 2015 model E200. Takmış olduğumuz cihaz Navimax marka Android işletim sistemine sahip multimedya sistemi arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce sizden sıklıkla gelen sorularla başlamak istiyorum videoya. Direksiyon kumandamız çalışıyor mu? Evet arkadaşlar, direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışıyor. Ses açma kısmı, mute, bunların hepsi aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Harici olarak altta biliyorsunuz joystick'imiz var. Bu da aktif bir şekilde çalışıyor. Şu kısımda şöyle seçim yapabiliyoruz. Onun haricinde orijinal menümüz de yine aktif bir şekilde çalışıyor. Orijinal menüye geçmek için onun kısmını da göstereyim. Burada araç kısmına girdiğimiz zaman aracın orijinal menüsü gözüküyor. Buradan disk kısmına geçtiğimiz zaman radyomuz yine aktif bir şekilde çalışıyor. Yine burada da direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışıyor. Bizim cihazımıza geçmek için yapmanız gereken şey cihazımızı AUX moduna almak. Onun için de bu kısma gelip ya da bu kısma da gerek yok. Direkt diske bastığımız zaman cihaz direkt AUX'a geçer arkadaşlar. Gezinmeyle başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Gezinme dediğimiz navigasyonumuz. İki ayrı navigasyon var bu cihazda. İnternetli ve internetsiz olarak kullanılan. Şu an açmış olduğum navigasyon iGo. Müşterimiz bunu yükledi şu an. Biz de bunun üzerinden gösterelim size. Kullanımı da çok basit. Sağ alt köşeye basıyoruz. Yeni rota diyoruz. Adres kısmından gideceğimiz yerin adresini yazdığımız zaman cihaz bizi görüntülü ve sesli olarak yönlendiriyor arkadaşlar. Çıkmak için ise yine sağ alt köşeye basıyoruz. Çıkış kısmından çıkış yapmamız yeterli. Müzik kısmımız var arkadaşlar. Müzik kısmı da MP3 formatında olan müziklerin olduğu kısım. Burada listeye ulaşmak için sağ alt köşeye inebiliriz. Ben şu an joystick'te kullanıyorum çalıştığını görün diye. Bu şekilde sol tarafta müziklerimiz gözüküyor. Şu an cihazımızın hafızasındaki demo müzikleri görebiliyoruz. Harici olarak torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı USB girişinden de USB takıp video veya müziklerimizi görebiliyoruz yine bu kısımdan. Buradan yine ileri geri parça atlatma yapabiliyoruz. Play pause yapabiliyoruz. Yine direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışıyor. Bu kısımdan da çıkalım. Telefon dediğimiz Bluetooth bağlantısı. Bu da telefonumuzun Android veya iOS işletim sistemine sahip olması fark etmeksizin bu kablosuz bir şekilde telefonumuzu bağlayabiliyoruz. Şu an zaten müşterimizin telefonu bağlı. Bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra insan figürüne bastığımız zaman eğer izin verirsek rehberimiz bu kısımda gözüküyor. BT müzik kısmımız var. Bu da telefonumuzda dinlemiş olduğumuz müzik veya izlemiş olduğumuz videoların sesini doğrudan aracımıza aktarmaya yarıyor.
Araç dediği zaten arabanın orijinal menüsü. Bu kısmı geçiyorum. Video kısmımız var arkadaşlar. Burası da MP4 formatındaki şeyler. Yine listemize döndüğümüz zaman klasörü seçtiğimizde burada bu şekilde dinleyebileceğimiz videolar çıkıyor. Bunları biz cihaz hafızasına kurulum sonrası atıyoruz. Yine direksiyon kumandamız aktif çalışıyor. <clears throat> Joystick'imiz yine aktif. Video kısmımızın kullanımı da bu şekilde. Dash kurulum dediğimiz hayalet göstergemiz var arkadaşlar. Bu da aracımızda birebir uyumlu çalışıyor. Şu an gaz veriyorum. Bakın devir saatimiz yükseliyor. Eğer araç hareket halinde olsaydı sol kısımda hareket edecekti. Aynı zamanda 7 renk seçeneğimiz var arkadaşlar. Buradan dilediğimiz rengi seçebiliyoruz. Bu da bu şekilde. Geriye kalan uygulamaların birçoğu internet bağlantısı gerektirdiğinden dolayı internet bağlantısını göstereceğim size. Ayarlar kısmına giriyoruz. Sağ en altta Android kısmına girdiğimiz zaman en üstte ağ ve internet var. Ağ ve internet kısmına girip kablosuz kısmından cihazımızın ağ araması yapmasını bekliyoruz. <clears throat> Ağ araması bittikten sonra bağlanacağımız ağın üstüne tıklayıp şifremizi yazıp bağlan dedikten sonra internet bağlantımız gerçekleşiyor arkadaşlar. İnternet bağlantımız varken kullanabileceğimiz uygulamaları daha fazla app kısmından görebiliriz. İnterneti bağladıktan sonra Google Chrome üzerinden gezinti yapabiliyoruz. Onun haricinde Yandex navigasyonu kullanabiliriz. 200'e yakın kanalı mobil TV aracılığıyla uydu kalitesinde izleyebiliriz. Harici olarak mesela Spotify, Fizy gibi uygulama indirebilmek istersek Play Store üzerinden indirme işlemi gerçekleştirebiliriz. Ekstra olarak cihazımızda Apple CarPlay desteği var mobil programıyla. Şu an telefonumuz müşterimizin cebinde uzak olduğu için bağlanmıyor. Ama yine buradan kullanabiliriz. Kısacası bu şekilde arkadaşlar. Bir de aracımıza geri görüş kamerası montajı yaptık. Vitesimizi R konumuna aldığımız zaman direkt geri görüş kameramız devreye giriyor. Geriden çıktığımızda ise cihaz kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar kısacası cihazımızın kullanımı bu şekilde. Siz de aracınızda böyle bir multimedya keyfi sürmek isterseniz Emr Garage'da iletişime geçin. Aynı zamanda www.emrgarage.com.tr adresinden ürünlerimizin teknik özelliklerini inceleyebilir ve online olarak satın alabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.
Pişman.